Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Valorant oyunumuzdaki F P S'imizi nasıl arttırırız? Bu video hakkında hemen kısa üç beş dakikalık bir e, bilgilendirme videosu çekeceğim. E, öncelikle oyun içinden yapmamız gereken birkaç, birkaç tane şey var. Ayarlara giriyoruz o yüzden. Burada arkadaşlar genel ayarlardan gördüğünüz üzere en aşağıya indim. Diğer bölgesine. Burada cesetleri göster açık diyor. Bunu kapatın. Kan gösteri kapatın. Ondan sonra mermi izlerini kapatın. İzleyici sayısını kapatın arkadaşlar. Yani şu, şu duruma getirin. Cihazınızı bu duruma getirin. Bunları yaptığınızda ee, F P S'iniz en azından bir otuz F P S, yirmi beş otuz F P S artacaktır. Daha sonra kontrollere gelin. Yani işte görüntüye gelin. Burada görüntünüzü ayarlayın arkadaşlar. Ama size tavsiyem budur. Yani laptop cihazınızsa bu, normal cihazsa bu yani. Laptopta bin iki yüz seksene dokuz yüz altmış da olabilir. Yani dokuz bölü üç veya on altı bölü dokuz yapmanızı öneriyorum. Yani on altı bölü on, beş bölü dört bunlara hiç bulaşmayın. Ee, neredeydi? on altı bölü dokuz veya dört bölü üç ekran çözünürlüğümüzün olması lazım bu ayarlarda. Çünkü bu on altı bölü dokuz veya dört bölü üçte görüntü o kadar bozulmuyor ve F P S'imiz artabiliyor. Diğer türlü F P S'imiz artsa bile görüntü çok düşüyor ve, e, kaliteli bir oyun sağlamıyor bize, zevk alamıyoruz oyundan. Bu yüzden dediklerimi yapın. Daha sonra grafik kalitesinden burayı bilgisayarınıza göre ayarlayabilirsiniz. Orta düzey veya düşükte oynayın. Bunları da kapatın arkadaşlar. Çoğunu kapatın. Hepsini aslında ufak tefek deneyebilir, deneyerek de kendinize en idealini yapabilirsiniz. Ama cihaz çok kötüyse hepsini kapatın. Şurayı kapatın. Alttakileri, üsttekileri de düşüğe alın arkadaşlar. Oyunun ayarlarından yapabileceğimiz birkaç tane şey bunlar. Daha sonra buradan yapabileceğimiz bir iki tane ayar var arkadaşlar. Windows'un özelliklerinden. Öncelikle buraya oyun yazın. Arama yerine oyun yazdığımızda oyun modu ayarları diyor. Buradaki oyun modu sizde kapalı olabilir. Bunu açın arkadaşlar. Bunu açtık. Daha sonra ekran kartınız Nvidia ise GeForce Experience uygulamamızı yüklemiş, yüklemiş olmamız lazım. Bu uygulamayı açacağız arkadaşlar. Burada Valorant oyunumuz gözüküyor. Ayrıntılar diyeceğiz. Optimize et diyor arkadaşlar. Sağ köşede optimize et diyor. Buna bastıktan sonra ekran kartımız en iyi performansına göre bunları ayarlıyor. Daha sonra bunu kapatacağız arkadaşlar.
Ondan sonra arama yerine hizmetler yazıyoruz. Hizmetler yazdık ve böyle bir ekran geldi. Burada Windows Update e, bölümünü bulacağız. Windows Update. Bu sizde çalışıyor olacak arkadaşlar. Bunu devre dışı yapacaksınız. Buradan durdur diyeceksiniz. Uygula. Tamam dedikten sonra oyununuzun F P S artışları büyük ciddi oranda artacaktır. Peki bu Windows Update'i kapatıyoruz. Bu bizim F P S'imizi nasıl etkileyecek diye soracaksınız eğer. Bu update uygulaması arkadaşlar biz oyundayken e, alttan güncelleme yapabiliyor. Windows'un güncellemeleri veya uygulama güncellemeleri yapabiliyor. Bu update'i kapattığımızda sadece biz oyunumuzu oynayacağız. Bilgisayar alttan hiçbir şey yapmayacak. Diğer türlü alttan güncelleme yapıp biz farkında olmadan güncelleme yapıp biz oyun oynarken F P S'imiz e, düşebiliyor. Bu yüzden bunu önlemek amacıyla F P S'imizi e, arttırmak amacıyla bu Windows Update'i kapatıyoruz. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. E, artık bir sonraki videomuza görüşmek üzere. İnşallah umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmayın.